Sağlam kalca bebeğim Allah'ım sanki büyük oyunlar şeytan büyük
Çocuk bizi alıyor.
Çocuklar için eğlence, bugünü bekliyorlardı çocuklar. Bizim için güzel yani onların mutluluğunu görmek.
Çocuklarımızı eğlendirmek için getirdik, hafta sonumuzu değerlendirmek için. Güzel vakit geçiriyoruz. Zaten buralıyız. Buraya geldikçe çocuklarımızı çıkarıp eğlendirmeye çalışıyoruz.
Samsun merkezden mi geliyorsunuz?
Biz Merzifon'dan geliyoruz. Ladikliyiz aslında. Çocuklarımızı eğlendirmek için getiriyoruz.
Mer
İyiyiz. Buraya yeni geldik. Gayet de güzel duruyor. Kaymaya geldik.
Evet.
Buraya yeni geldik. Gayet güzel duruyor. Teleferik falan var. Yakında şuraya çıkıp kayacağım. İlk defa geliyorum. Ramazan'ı böyle değerlendiriyoruz.
Havayı güzel görünce geldik bakalım. Pek de alışık değiliz aslında. Kıyafetlerimiz falan da uygun değil ama bakacağız artık.
Çocuklar için.
Evet, çocuklar için geldik.
Merhabalar, nasıl değerlendiriyoruz? Böyle güzel bir e, Mart baharının geldiği ikinci, üçüncü gününde çocuklarımızla birlikte güzel bir zaman geçirmek için buraya geldik.
Evet.
Güzel değerlendiriyoruz. Şu an için her şey güzel başladı. Size iyi çalışmalar diyelim.
Bir dakika. Ee, siz neler yapıyorsunuz çocuklar?
Eğlenmeye devam edelim.
Anlatın bakalım.
Oyun oynuyoruz evde.
Evet. Ee, kaydınız mı?
Daha kaymadık, daha yeni geldik.
Yeni mi geldiniz? Nasıl buldunuz burayı peki?
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok da güzel, samimi bir ortam. Güzel de ilgileniyorlar. Bence çok güzel.
Nereden geldiniz?
Biz Ankara'dan geldik.
Ankara.
Hı hı.
Ankara'da kar var mı?
Yani belli yerlerde vardı, şu an için yok maalesef.
Çocuklar tatili burada geçiriyorlar.
Burada geçirdiler. Şimdi bu akşam da geri dönüş yapacağız inşallah.
Güzel.
Neler yaptın burada?
Kaydık sadece şu an.
<laughs> Sadece kaydık.
<laughs>